Geçen hafta Bursa Osman Gazi ilçesi Mithat Paşa Ortaokulu'nda karma eğitimi ters yüz eden bir uygulama oldu. Okul müdürü, dilim varmıyor müdür demeye, Haydar Akın öğretmenlere önce sözlü bir talimat veriyor. Sınıflarda kız ve erkek öğrencileri ayrı oturtun diye. Öğretmenler bu talimatı yazılı istiyorlar. Utanmadan yazılı bir talimat veriyor. Bu talimattan sonra Milli Eğitim Bakanlığı'na, Bursa Valiliğine yaptığımız tepkiler sonucu Haydar Akın görevinden alınmıştı. Ama duydum ki bugün Haydar Akın yeniden göreve iade edilmiş. Buradan Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'e soruyorum. Ben Milli Eğitim Bakanlığı'nı Mahmut Özer değil, tarikatlar, cemaatler ve sendika yönetiyor dediğimde hayır Yıldırım Bey, ben yönetiyorum diyordun. Söyle bakalım kim yönetiyormuş? Sen yönetiyorsan görevden alınan bu okul müdürünü yeniden neden iade ettin? Milli Eğitim Temel Kanunu'na aykırı, anayasaya aykırı yazılı talimat veren biri okul müdürlüğü yapamaz. Eğitim Bir Sen istedi diye mi bunu yaptın? Eğitim Bir Sen size de çağrımdır. Cumhuriyetin değerlerine, eğitim devrimlerine, karma eğitime karşı çıkararak bu ülkede sendikacılık yapılmaz. Sendikacılık yapacaksan atanmayan öğretmenin sorununa bak. Sendikacılık yapacaksan öğretmen meslek kanunu sizin istediğinizin dışında çıktığında ayağa kalksaydın. Hiç kimse unutmasın. Bu ülkede laik, demokratik, bilimsel ve kamusal eğitim mutlaka hayat bulacaktır. Asla bunu yok edemeyeceksiniz. Laiklik yanlıları, bilimsel eğitimden yana olanlar, kız ve erkek çocuklarını ayrıştırma değil, kol kola yürüyen bir eğitim sistemi dün nasıl hayat bulmuşsa yarın da hayat bulmaya devam edecektir. Bu işin peşini bırakmayacağım Mahmut Özer. Bu işin peşini bırakmayacağım Mahmut Özer.